Selamlar. Kendime daha entelektüel bir hava vermek için kitaplık önünde video çekme projem büyük bir hüsranla sonuçlandı. Yani en azından izlenme sayılarına çok yansımadı. O yüzden ben de başka bir şey denemeye karar verdim. Sizler için Amerika'dan halis mulis casting couch getirdim. Bir de bunu deneyelim. Bir de bunu deneyelim. Bakalım bir şey fark edecek mi? Kanalıma hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şimdi bu hafta üniversitede sınav haftasıydı. Ben de bir sınav yaptım ve o sınava dair bir takım beklentilerim vardı. Sınavın sonuçlarına dair bir takım beklentilerim vardı. O beklentiler çok büyük oranda gerçekleşti. Ben de o vesileyle o konu hakkında konuşmak istedim ama mertçe baştan söylüyorum, o konu hakkında konuşmayacağım. Yani çünkü hikayeyi baştan almam gerekiyor diyeceğim ve konu oraya hiç gelemeden video bitecek. O yüzden baştan mertçe söylüyorum. Bambaşka bir şeyden bahsedeceğim bugün. Şimdi eğitim kurumlarından ve onların fonksiyonlarından birazcık bahsetmek istiyorum. Ama ilk öğretim ve orta öğretimi birazcık dışarıda bırakmak gerekiyor. Çünkü onlar hani doğası gereği biraz daha farklı. Yani ilk ve orta öğretimin öğrencilerinin yaşı daha küçük. İşte bunlara gitmek mecburi mesela. Bir takım başka parametreler derken onları üniversitelerle kıyaslamak çok adil değil. O yüzden ben biraz daha üniversite ya da üniversite benzeri kurumlar hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi benim bunca yıl düşünüp taşınıp da bu üniversitelerin ya da dediğim gibi benzer eğitim kurumlarının rolüne dair bulabildiğim iki tane şey var. Yani bu kurumların iki tane temel fonksiyonu var. Bunlardan bir tanesi insanların ya farkında olmadığı ya da farkında değilmiş gibi davranmayı tercih ettiği rol. Onu ikinci videoya ayırıyorum. Dolayısıyla asıl konuşacağım konu da üçüncü videoya ertelenmiş oldu. Sağlık olsun. Birinci rolü ise hepimizin tabii ki çok farkında olduğumuz eğitim, öğretim. Yani öğrencilere bir şey kazandırmak. Bunun da herkesin farkında olduğunun farkındayım. Çünkü öğrenciler sinirlendiği zaman şey diyebiliyorlar ya, sizin göreviniz öğretmek değil mi kardeşim falan diye böyle isyan ediyorlar. Yani bu öğretimde ya da işte bir şeyler kazandırmakta, bilgi kazandırmak, beceri kazandırmak, bir anlayış kazandırmak, bir uzmanlık, yetkinlik kazandırmak, bunlar aslında özetle. Ama burada hakkında konuşmak istediğim nokta şu. Bu öğretim işine elli altmış yıl öncesinin kafasıyla çok bakmamak gerekiyor. Çünkü dünya elli altmış yıl öncesinin dünyası değil. Atıyorum yani bizde üniversite ya da bir ders, bir öğretim dendiği zaman geleneksel olarak insanın aklında canlanan şey nedir? Bir tane tahta var. O tahtanın önüne bir tane adam çıkar ve iki saat boyunca konuşur. Böyle işte bilgileri boca eder öğrencilerin üstüne. Gerekiyorsa bir şeyler yazar, çizer tahtaya falan filan. Ama bu dediğim gibi yani birazcık Birazcık daha eski usul ve eskiden hani böyle olması mecburiydi çünkü atıyorum yine elli altmış yıl öncesine baktığımız zaman kaynaklara erişim çok kısıtlı. Yani teknolojinin, bilimin en uç noktasını temsil eden kaç tane kaynak var, kaç tane kitap var? Bunların ne kadarı Türkiye'ye geliyor? Yabancı diliniz yoksa bunların kaçı Türkçe'ye çevriliyor? İşte ne kadarına maddi gücünüz yetiyor falan filan derken kaynaklara erişim tabii ki çok kısıtlıydı. E, öyle olduğu zaman o hoca oradaki böyle ana bilgi kaynağı gibi bir şey. Yani bilgi bu adamda var ve bu adam size bilgiyi aktaracak. Ve dolayısıyla o adamın böyle ağzının içine bakmak gerekiyordu. Yani bir şey anlatsa da ben de öğrensem diye. İki saat boyunca ne anlatıyorsa öğrencinin onu böyle sünger gibi emmesi gerekiyordu. Ama bugünün dünyasında işler tabii ki daha farklı. Yani artık internet diye bir şey var. Ders kitabıysa mesela hani cüzi bir ücret karşılığında birkaç tıkla kolaylıkla hemen P D F'ini indirebiliyorsunuz. Yani şeye de gerek yok. Aman efendim yurt dışından bir ayda geliyor. Onları bile beklemeye gerek yok. Birkaç dakika içinde indirebiliyorsunuz. Ya da işte internette bir sürü şeyler var, kaynaklar var, dokümanlar var. Onu da geçtim, forumlar var. Yani bir konuda atıyorum kafanıza bir şey takıldı diyelim. Yani daha klasik devam edelim. Ders kitabını aldınız, okuyorsunuz, çok güzel kendinizi geliştiriyorsunuz, ilerliyorsunuz falan filan. Bir noktada takıldınız. Yani bir şeyi anlamıyorsunuz ya da kafanızdaki bir soruyu çözemiyorsunuz diyelim. Yine ne yapacaksınız? Üniversitedeki hocaya gideceksiniz ya da işte konunun bir yerden bulabilirseniz sizinle ilgilenmeye e, gönüllü bir uzmanını gideceksiniz, ona soracaksınız. E şimdi öyle değil yani, gidip bir forumda sorduğunuz zaman çoğu zaman insanlar hani belki bir ders kitabı teknik seviyesinde olmasa dahi size gayet güzel, gönüllü bir şekilde yardımcı oluyorlar. Ya da atıyorum Wikipedia gibi kaynaklar var. Bunlar devamlı güncelleniyor ve teknik bilgi de içeriyorlar konuya göre. Ya da şeyler var. Sosyal medyada işte YouTube gibi bir takım platformlarda insanlar gönüllü olarak uzmanı oldukları konuyla ilgili ders anlatıyorlar. Teknik açıklamalar yapıyorlar. İşte atölyelerde yapılana benzer bir şekilde bunu birlikte nasıl yaparız adım adım anlatıyor bunları insanlar. Bu tarz şeylere erişmek mümkün. Ya hatta şeyi de geçtim. Hani gönüllü olarak bunu hobi olarak yapanları da geçtim. M I T gibi, atıyorum Stanford gibi böyle dünyanın en önde gelen beş on üniversitesi arasında sayabileceğiniz üniversitelerin ders kayıtlarını da yüklüyorlar. Yani M I T'deki adam hangi dersi dinliyorsa siz de o dersi dinleyebiliyorsunuz. Bütün bunların üstüne bir de tabii ki ChatGPT benzeri büyük dil modelleri çıktı. Ben ağız alışkanlığı ChatGPT deyip duracağım. Siz ChatGPT ve benzeri bütün büyük dil modellerini anlayın. E şimdi ChatGPT çok süper bir olay. Yani soruyorsunuz, anlatıyor.
Yani bir şey sorduğunuz zaman sadece cevabı da vermiyor. Yani atıyorum ben çalışırken bunu kullanıyorum. Yani şunu nasıl yapacağız ya acaba ya da şunu nasıl yapıyorduk bir hatırlayayım dediğim zaman belki işte bir arama motorunda aratacağım, siteleri gezeceğim, forumları okuyacağım, atıyorum dokümanlardan aradığım bilgiyi bulmaya çalışacağım diyene kadar yarım saat geçecekse ChatGPT'ye bunu düzgün bir şekilde sorduğunuz zaman bir iki dakikada çok güzel cevap veriyor size. Ve yani sadece sorunuzun cevabını verip geçmiyor. Herif anlatıyor da. Yani bak bu şu anlama geliyor. Bunu bu yüzden kullandık. Bunu bu yüzden böyle yaptık diye anlatıyor. Üstüne bir de örnek veriyor. Bak böyle bir örnek yapılabilir diyor. O da yetmiyor. Alternatif olarak şöyle de yapabilirsin diyor. E üstüne soru da sorabiliyorsun. Peki şöyle olsaydı nasıl yapardık diye ya da şu noktayı tam anlamadım birazcık daha detaylı açıklar mısın diye ve güzel de açıklıyor yani. Gayet de başarılı bu konuda ve gayet de erişilebilir bir şey herkes açısından. Ya şey gibi düşünebilirsiniz, böyle elinizin altında bir özel ders öğretmeni var gibi düşünebilirsiniz. Her dakika soru sorup çok hızlı bir şekilde yanıt alabildiğiniz bir özel ders öğretmeni var gibi düşünebilirsiniz. Ha şunu söyleyebilirsiniz tabii ki bu ChatGPT ve benzerleri mükemmel mi? Değil. Bazen yani olmayan şeyleri varmış gibi anlatıyorlar. Bazen düpedüz yanlış cevap veriyorlar. Bu bakımdan tabii ki bunların bize verdikleri cevapları bir filtrelememiz, mümkünse sınamamız gerekiyor. Ama burada kritik nokta şu, bu problem sadece ChatGPT için yok. İnsan için de geçerli bu. Yani ben bir üniversite hocasına ya da işinin uzmanı birisine gidip bir soru sorduğum zaman onların da yanlış cevap verme ihtimali var her zaman. Onların da her söylediğini mutlak doğru olarak kabul etmeyip bir şekilde filtrelemek gerekiyor. Dolayısıyla bu noktada çok eleştirmek makul gelmiyor bana. E şimdi böyle bir dünyadaysak biz, ben bilgiye kırk bin tane farklı yerden erişebiliyorsam ve yani üniversite hocası dediğiniz şey kısıtlı bir kaynaktır. Yani çünkü bu, bu bir insan, tamam mı? Bu insanın yetişmesi gerekiyor. Artı bu insana düzenli bir de maaş verilmesi gerekiyor. E yani yeteri kadar yetişmiş insan yoksa ve çok fazla sayıda bu yetişmiş insanı istihdam edecek bütçede elimizde yoksa biz buraya iki yüz elli tane hoca koyalım, herkes istediği gibi bundan istifade etsin diyemiyoruz tabii ki. Yani insanın zamanı da, insanın kendisi de, o insanların zamanı da burada kısıtlı bir kaynak. Dolayısıyla o kısıtlı kaynaktan olabildiğince verimli bir şekilde faydalanmak gerekiyor. Dediğim gibi elli altmış sene önce kaynaklara erişim çok kısıtlı olduğu için evet, ana bilgi kaynağı bu hoca ve bu hoca bol bol anlatacak, çıkacak, konuşacak, böyle bir bilgi boca edecek. Buna fazla yapacak bir şey yoktu. Ama madem bugün kaynaklara erişim bu kadar kolay, Aslında üniversitelerin ve üniversite hocalarının birazcık şeylerini değiştirmesi gerek diye düşünüyorum. Eğilimlerini değiştirmesi gerek diye düşünüyorum. Kaldı ki mesela şey de çok önemli değil burada. ChatGPT gibi bir aracın da çok büyük bir önemi yok. Çünkü hani işte son üç dört senedir çok acayip bir şekilde hayatımıza girdi. Ama bundan on on beş sene öncesinde de bu geleneksel ders anlatıma karşı alternatif bir takım girişimler vardı. Atıyorum Khan Akademi öyle bir şey deniyordu. Yani şimdi geleneksel sınıfta ders anlatmanın da bazı sıkıntıları var. Hani sadece kısıtlı insan kaynağını bu şekilde harcamaktan ziyade. Çünkü bir sınıftaki öğrencilerin tamamı aynı seviyede olmayabiliyor. Ya da aynı seviyede olsalar bile her gün aynı performansta olmayabiliyorlar. Yani birinin çabuk kavradığı bir konuyu o gün başka birisi o kadar çabuk kavrayamayabiliyor. Bazı şeyleri tekrar etmesi gerekebiliyor. Daha çok alıştırma çözülmesi gerekebiliyor. Daha detaylı açıklanması gerekebiliyor. E, iyi bir öğretmen sınıfın ortalamasına uygun böyle vasat bir hız tutturmalı. Yani ne çok hızlı gidelim, hiç kimse bundan hiçbir şey anlamasın, ne de çok yavaş gidelim, hem konular yetişmesin, hem de yani çok böyle tekrara ihtiyaç duyan birkaç öğrenci dışında herkes sıkılsın. Ortalama bir hız tutturmak gerekiyor. Bu yanlış mı? Değil. Yani eldeki imkanlarla yapılabilen buysa bu yapılacaktır tabii ki. Ama bunun ideal bir çözüm olmadığını da kabul etmek gerekiyor. İşte bu Khan Akademi gibi girişimler mesela şey yapıyorlar. Bir öğretmen çıksın ve konuyu anlatsından ziyade bu konu anlatımlarının olduğu videoları veriyorlar. Öğrenciler bu videoları kendi hızlarında dinliyorlar. Yani atıyorum ben bir konuyu çok hızlı kavradıysam onun videosunu belki bir kere izleyip hemen geçebiliyorum. Ya da bir konuyu anlamakta zorlanıyorsam o videoyu tekrar tekrar dinleyebiliyorum. Ya da işte belli kısımlarını geri sarıp tekrar tekrar dinleyebiliyorum. Daha çok alıştırma çözebiliyorum. Ya da işte zamanımı kolay kavradığım e, konulara az, zorlandığım konulara daha çok vakit ayıracak şekilde ben esnek bir şekilde ayarlayabiliyorum. E peki burada o zaman o öğreticinin görevi nedir diye sorarsanız bu insanlara aslında birazcık yol göstermek. Yani hem e, işte alıştırmaların sonuçlarına bakarak ha sen sanki bak bu konuda biraz zorlanıyorsun. Burada biraz daha tekrar yapalım mı? Burada biraz yardıma ihtiyacın var mı gibi böyle bir geri bildirim sağlamak, öğrencileri yönlendirmek. Hem de öğrenciler hakikaten yani sadece bir video izlemeyle işin içinden çıkamıyorlarsa daha farklı şekilde konuyu açıklamak, belki çözemedikleri alıştırmaları birlikte çözmek, yardımcı olmak gibi daha yol gösterici, daha geri bildirimde bulmaya yönelik bir rol üstleniyorlar. Üniversitelerin de yani günümüzde birazcık bu tarafa doğru meyletmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi kaynaklar çok fazla.
Dolayısıyla öğrenciler bu kaynaklara derse katılmasalar, bizzat meseleyi hocadan dinlemeseler bile bir şekilde erişebiliyorlar. O zaman biz elimizdeki bu kısıtlı kaynağı daha verimli bir şekilde kullanalım. Nedir o? Öğrenciye geri bildirim vermek. Ki aslında şaşırtıcı bir şekilde de yani günümüzde benim gözlemlediğim kadarıyla öğrencilerin bir üniversiteden en az talep ettikleri öğrenim hizmeti de bu. Yani nedir bu geri bildirim talebi? Öğrencinin anlamadığı bir şeyi sorması. Ki bu sadece şey olmak zorunda değil. Ders anında olmak zorunda değil ki ders anında da çok fazla olmuyor. Ama ders dışında da ben mesela kişisel çalışmalarımı yaptığım zaman takıldığım bir noktada işin içinden çıkamıyorsam, ha tabii önce hani insan arkadaşlarına gidebilir ama işin içinden çıkamıyorsam orada üniversite hocasından şey talep edebilir. Yani ben burada takıldım, bana birazcık yardımcı olur musunuz, bana birazcık yol gösterir misiniz gibi bir e, talebi olması gerekir diye düşünüyorum. Ya da madalyonun öteki tarafında yine yani kaynakların, zamanın kısıtlı olmasından, hoca başına çok fazla öğrenci düşmesinden ötürü bunu ancak bir noktaya kadar yapmak mümkün oluyor ama hocaların da gerekli gördükleri noktalarda öğrencilere geri bildirim vermeye daha meyilli, daha istekli olmaları gerekiyor. Yani atıyorum bir sınava girdi diyelim öğrenci. Ya öğrenci de tabii ki birazcık kendini bilir. Yani konuyu hiç çalışmamışsa, soruya cevap vermediyse zaten durumun farkındadır. Ya da yani salladıysa durumun farkındadır. Ama ara puan alıyorsa, kısmi puan alıyorsa öğrencinin aslında şeyi söylemesi gerekir. Ya ben bunu yaptığımı zannediyordum. Ben buradan tam puan bekliyordum ya da bu sınavdan daha yüksek bekliyordum. Niye düşük aldım? Acaba benim anladığımı sandım, e, sandığım ya da becerdiğimi sandığım ama aslında öyle olmayan şey nedir? Benim bunu fark etmem ve sonra bunu düzeltmem gerekiyor. E, bunun için de işte bir geri bildirim almak gerekiyor. Çünkü yani bu hikayede öğrenci zaten iyi bildiğini sanıyordu. Eksiğinin ne olduğunu demek ki farkında değil. Yanlış bir şekilde böyle sanıyorsa. Ama işte sınav sonuçları açıklandığı zaman bunun böyle olmadığını gördü. Tamam, çok güzel. De e ben anladığımı sanıyordum ama meğer anlamamışım. E peki neyi anlamamışım ben? Bu geri bildirim olmadıktan sonra çok daha verimsiz, çok daha faydasız bir öğretim haline geliyor iş. Kaldı ki şeye bile gerek yok. Öğrencinin atıyorum bir ödevden ya da bir sorudan ara puan almasına bile gerek yok. Bazen şöyle durumlar da olabiliyor. Ben bakıyorum, e, öğrenci bir cevap vermiş. Hani değerlendiriyorum. Benim asıl sorduğum kısmı doğru cevaplamış. O yüzden tam puan veriyorum ama soruda yaptığı detaylı açıklamaya baktığım zaman aslında bir şeyleri yanlış anladığını fark ediyorum. O yanlış anlamayı düzeltsek aslında şahane olacak. Çünkü bir de yani Benim soruda sorduğum kısmı doğru anlattığı için tam puan veriyorum. Öğrenci de o soruya cevap olarak yazdığı her şeyin doğru olduğunu zannedebilir. Bu fırsatı kullanalım. Yani burada doğrusunu anlatalım öğrenciye demek gerekiyor. Ya da yani bir hatalı bir anlama yok. Gerçekten de düzgün cevap vermiş, doğru cevap vermiş, sorudan tam puan almış diyelim. Ama mesela çok kaba bir şey yapmış. Yani bunu çok daha şık, çok daha sade, çok daha akıllıca bir şekilde yapabilirdi. Öğrenci bunun farkında değil demek ki. E, öğrenciye haber verelim. Bunu böyle yapsın. Bak bu böyle de olabiliyordu. Bunu da düşün, bunu da bil, bunu da öğren. Bu şekilde geri bildirimlerin aslında artması gerekiyor. Kaldı ki öğrenme denilen süreç zaten tamamen geri bildirimle alakalıdır. Yani siz bir konuda aktif olarak rol oynayıp sonra da onunla ilgili geri bildirim almadığınız müddetçe bir şeyi öğrenmeniz çok fazla mümkün değil. Yani bir şeyi yapmaya çalışacaksınız. Bu geri bildirimin illaki bir insandan gelmesi de şart değil bu arada. Yani şey yapmak istiyorsunuz diyelim. Daha iyi basket atmak istiyorsunuz diyelim. Sabaha kadar video izleyin nasıl basket atılır diye, çok bir faydası olmaz. Ha, tabii ki birkaç teknik öğrenirsiniz ama hani oradan elde edeceğiniz kazanım çok küçük olur. Önemli olan çıkacaksınız şeye, parkeye. O atışı yapacaksınız ve topun girmediğini göreceksiniz ama nasıl girmediğini de göreceksiniz. Yani atıyorum ha böyle yaptığım zaman top kısa düşüyor ya da çok fazla yana gidiyor ya da çok fazla potadan sekiyor. O her atış aslında bir geri bildirim. Top girdi mi girmedi mi? Girmediyse nasıl girmedi? Nereye gitti? Ne oldu? O yüzden tekrar ede ede, alıştırma yapa yapa insan o geri bildirimi ala ala kendisini geliştirir ve daha iyi yapmayı öğrenir. E bu bakımdan dediğim gibi yani artık kaynaklara erişim çok daha kolay olduğu için hala dediğim gibi kısıtlı imkanlardan ötürü bunu mükemmel bir şekilde yapmanın mümkün olduğunu iddia etmiyorum. Ya da şunu da söylemiyorum yani dersler tamamen kalksın artık hocalar hiç ders anlatmasın. Sadece sınav yapsınlar, sadece ödev versinler ve işte orada bir yardımcı olsunlar öğrencilere de demiyorum. Tabii ki bir konu anlatımı da olmak zorunda. Ama öğretimin odağının bu olmadığının artık ya da en azından üniversitelerinin odak rolünün bu olmadığının anlaşılması gerekiyor diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani hocalar aslında ve yani kurumlar öğrencilere daha faydalı olabileceğini düşündükleri yerlere ağırlık verseler çok daha güzel olur. Şimdi buradan bu üniversitelerin ikinci fonksiyonuna geçeceğim ama bakıyorum on sekiz dakika olmuş. İkinci konuyu da bu videoda konuşmaya başlarsam çok uzun olacak. O yüzden burada bırakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.